Türkiye sanayisinde önemli bir konuma sahip olan ve hafif silah mühimmat üretimi yapan tek devlet kuruluşunda tamamen yerli makinelerden oluşan yeni üretim hattının vibrasyon yüzey işlem ünitesi VİBROMAK firması tarafından üretildi. Vibromak'ın kurulduğu 1994 yılından bu yana edinmiş olduğu bilgi birikimi ve tecrübesiyle tamamen Türk mühendislerince projelendirilip Türk işçisi tarafından üretilmiş olan ünite 9, 5.56 ve 7.62 mm fişek kovanlarının yağ alma, parlatma ve kurutma işlemlerinde kullanılmaktadır. Bu ünite saatte yaklaşık 15.000 adet kovan yüzey işlem kapasitesine sahip ve tamamen PLC otomasyon kumanda sistemi ile tam otomatik olarak çalışmaktadır. Hafif silah mühimmatlarının mermi, çekirdek ve kovanlarının vibrasyon yüzey işlemleri konusunda VİBROMAK tarafından üretilen sistemler hem yurt içinde hem de Orta Doğu ve Avrupa ülkelerinde birçok özel ve devlet kuruluşunda başarıyla kullanılmaktadır.